ANFAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Bıdı'nın sosyal medya kanallarında birlikteyiz. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş gördük.
Geçen hafta İspanya'daydınız. Nasıl geçti İspanya yolculuğu? Sizden bunu dinlemek istiyoruz. Öncesinde kısa bir videomuz var. Sözü daha sonra size tekrar vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Videomuzu izleyelim.
Selam olsun Türkiye.
Bandera derecha y cartel izquierdo, ¿cómo era? Tiene que ser por atrás, por favor.
Bravo Ali Bıdı, bravo. Git git. Bravo, bravo, Türkiye'nin gururu. Bravo Ali Bıdı. Bravo. Gurur duyuyoruz, Türkiye'nin gururu. Sağdan çıkacaksın.
Çok güzel bir duyguydu. Tabii hazırlıksız yakalandım. Antrenman yapmadım ama çok yokuş çıktık. İnanılmaz bir yokuş, inanılmaz bir yokuş vardı. Hem de sol dişlisi tel koptu falan filan ama bitirdim. Sonuncu olmadığımdan %100 eminim.
Bravo.
Bravo Ali Bey. Tebrik ederim.
Sonuncu ondan %100 eminim. Ama yarın yarışı yapıp yapmayacağımı.
Yarınki planlar ne Ali Bıdı?
Yarınki planlar büyük bir ihtimalle yapmayacağım. Çünkü çok yokuş var, çok dik. Bu kadar yeter. Vücudumu zorlamayacağım.
Tebrikler.
Ama buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Dün Ay Yıldızı bayrağımla Türkiye'nin en büyük büyük bayrak getirdim. En yükseklere dalgalandırdım. Biz var olduğumuz süre ahir zamana kadar o bayrak göklerden inmeyecek.
Bravo, bravo.
Sizleri seviyorum.
Bravo, bravo, Ali Başkan,
Bravo Ali Bıdı. Bravo, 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 bravo. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Evet. Milli atletimiz Ali Bıdı. Türkiye'nin gururu, İspanya'da temsil ediyor. Bravo. Bravo Ali Bıdı.
Ali abi.
Bravo.
Bravo Ali abi. Hadi Ali abi.
Tebrikler.
Olmak istiyorsanız Çare Spor'da kalkın ayağa, spor yapın, spor yapın, spor yapın. Haydi.
Süpersin Ali abi.
Sizleri seviyorum.
Gerçekten çok renkli görüntülerdi.
Evet, güzeldi bir dünya şampiyonasına ülkemizi temsil etmek. Yolculuk biraz meşakkatliydi. Önce biz bu İspanya'nın Pontevedra şehrinde, biz önce Porto, Portekiz'in havaalanına uçtuk, Porto Havaalanı'na. Oradan otobüsle Porto Velho'ya gittik. Yarış alanına yakın bir yerde güzel bir butik otel bulduk. Tabii o gün Perşembe gün yattık. Cuma gün kayıtlarımızı yaptırdık. Bisikletimi montaj yaptım. Şehri biraz dolaştık. Cumartesi sabah da yarış alanına gittik. İşte önce bisikletimizi koyuyoruz. İşte göğüs bandı, el, kol, her tarafımız daha kuralları yerine getirdik. Ondan sonra koştuk. Koşudan sonra önce 10 kilometre koştuk. Sonra 20 kilometre bisiklet, tekrar 2,5 kilometre koştuk. Bu kısa parkurdu. Daha doğrusu buna duatlonun kısa olanı. Biz ondan sonra yarış bitti. Ertesi gün bize dediler ki saat 15'e kadar açık alan pazarın yarışına, ikinci yarışı da ben hem kısa parkur hem uzun parkura kaydoldum. Dünya şampiyonası, iki dünya şampiyonu yapacaktım. Saat 4'te gittik, 2.30'da kapan dediler. Bize de haber gelmedi. Daha doğrusu pazar günü yarışını katılamadım. Ama cuma gün güzel bir, heyecanlı bir, bize kocaman 2 metre sapı olan kocaman bir bayrak. Önümüzde bir hanımefendi, bir de küçük çocuğuyla gelmiş. O Türkiye tabelasını taşıdı. Ben de arkada Ay Yıldız bayrağımızı taşıdım. Benim de tişörtümde burada sol tarafımda Atatürk'ümüzün resmi vardı. O Türk bayrağı, Türkiye diye, Türkiye, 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 Türkiye diye böyle inanılmaz bir şehri dolaştırdılar. O şekilde cumartesi de yarışı yaptık, geldik. Bu da benim orada yarışı bitirme madalyam. Evet, işte madalyamı aldım.
Benim yaş grubumda ben 75 artıda yarıştım. 40 küsur kişi vardı. 15. oldum. Tabii ben tatmin etmedi. Çünkü ben işte iki tane işim olduğu için ampaj, gelişim, teknik derken ama kendime söz verdim. Gelir gelmez dün 8 kilometre koştum. Arkasından 1800 metre yüzdüm. Bugün de sırt üstü en az 1700 metre yüzdüm ve nefes alıyorsam asla pes etmeyeceğim. Bu benim sloganım. Ben diyorum ki nefes alıyorsanız asla pes etmeyin. Çünkü bir de şunu anlatmak istiyorum. Orada biz yoğun bakım caddenin üzerinde bir hastane var. Orada kahve içiyoruz. Yoğun bakıma 3 kişi geldi. En az orada 3-4 saat oturduk. Dün ben Akdeniz Üniversitesi'ne gittim bir hasta ziyaretine. Yeni park alanı yapıldı. 4-5 katlı. Yüzde binlerce araç var. 15 dakika dolaştım ancak bir park yeri bulabildim. Sonra hasta ziyaretinde o kadar üzüldüm ki biz Türk insanı hastalık hastası olduk. Her şeyi doktordan bekliyoruz. Her şey bedava elimize hazır lokma gelsin. Sağlıklı yaşamak o kadar basit değil. Egoist beynimizi kontrol etmek gerekiyor ve gereğini de yapmak. Yine bir anımı anlatacağım. Bu da çok önemli. Almanya'da ben çalışırken gece vardiyasında işte mide rahatsızlığım vardı. Arkadaşlar dedi ki git evde dinle, yarın doktora git. Dedim ben hastaneye gidiyorum. Git o zaman dediler. Arabaya bindim, hastaneye gittim. 10 kilometre uzaklıkta. Arabamı park ettim. Bir hemşire hanım, bir doktor bey. Buyurun dediler. Dedim ben hastayım dedim. Siz de nasıl geldiniz buraya? Ambulans bize haber vermedi. Nasıl geldim? Ben dedim aracımla geldim. O zaman beyefendi dediler, siz gidin evinize dinlenin. Yarın aile doktorunuza gidin. Aile doktorunuza anlatacaksınız. O da sizin hastalığınıza göre sizi başka bir kliniklere gönderir dedi. Bu hastane acil durumlar için ve burada ameliyathane bu şekilde çalışıyor. Ama bana kızabilirler. Kızsalar da ben doğruyu söyleyeceğim bizi izleyenler. Herkes başı ağrıyan acile gidiyor. Midesi ağrıyan acile gidiyor. Her acil, acil ne demek? Trafik kazası olur, şu olur, acil, acil. Ama hastaneler dolu. Orada nasıl ya bu hastane panayır yeri, sanki bir festival var, bir konser var. Bu şekilde bence çok hastaya gidene ya aile doktoruna gönderme sistemi gelecek ya da Ücret fazla alınacak. O zaman canı, cüzdanı biraz acıyınca canı, o zaman herkes acile gitmemesi gerekiyor. Bunu da kısaca bizi dinleyenlere, özellikle Sağlık Bakanımıza bir öneri ya da tavsiye. Öneri demeyeyim, tavsiye, yaşanmış bir olay anlattım. Bana kızmaları göze alarak.
<laughs> Teşekkür ederiz Ali Bey.
Evladım.
Bir şeyden sormak istiyorum. İspanya'nın spora olan düşkünlüğünü gördük. Sokaklar çok kalabalıktı. Türkiye'de de aynı ilgiyi gördünüz mü?
İşte tam yarama bastım. Tam yaraya merhem. Şimdi Alanya'da koşuyorum. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde triatlona katılıyorum. Yine Run Antalya'da koştuk bu sene. Bağırdım caddelerde. Çıkın balkonlara, Allah için bir alkış yapın. Orada oturuyorlar çay kahve. Ya diyorum şöyle yaparsanız bakın hareket yapıyor. En azından kollarınız hareket yapıyor. Ne kadar bu kadar bereket diyorum. Zorla alkış yaptırıyorum. Spor yok. Bir alışkanlık yok. Yani spor bazı hocalar da çıkıyor. Spor erken yaşlandırır diyor. Yani herkes bir şeyler söylüyor. Ama benim söylediklerim %100 doğru kabul etsinler. Ben bütün hastalıklarımı 15 yıl Almanya'da, 20 yıl buraya geldikten sonra devam ettim. Ve 22-23 yıldır hiçbir hastalığım yok. Sadece egoist beynimi kontrol etmeyi öğrendim. Burası çöp deposu olmadığını öğrendim. Burası çöplük değil. Ne bulursak yiyoruz. Onun için bir gıdanın maksimum 3 çeşitten fazla gıda yemememiz lazım. Onun için yemek geliyor, yemekten sonra çay geliyor, kahve geliyor. Çay kahve gelmeden önce tatlı geliyor, tatlıdan sonra meyve geliyor. Kardeşim bunun bir kuralı var. Onun için egoist beynini kontrol etmesini bilmeyenler sürüm sürüm sürünecek. Bunu ben söylüyorum. Hastanede yer kalmayacak. Oğlum kızım da bakmıyor diyenleri de duyuyorum. Bakmak zorunda değil. Kendi kendimize bakacağız. Benim gibi 120'ye hedef koydum Allah'ın izniyle. Ben kimseye muhtaç olmadan öbür dünyaya, cennete sağlıklı gideceğim.
Çok teşekkür ederiz Ali Bey.
Rica ederim.
Ali Bey, İspanya'dan dönerken uçakta bir videonuzu gördük. Video hakkında neler söylemek istersiniz? Önce bir videoyu izleyelim, sonra video hakkında konuşalım, olur mu?
Tamam.
Porto dönüşü Ali Bıdı uçakta jimnastik yapıyor.
Evet Ali Bey, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi 4,5 saat falan yolculuk sürüyor. Ben özellikle uzun yolculuklarda Uzak Doğu gittiğim zaman Türk Hava Yolları'nın uçakta büyük, arkada battaniye seriyorum, orada spor yapıyorum devamlı. Çünkü kan dolaşımı olması lazım. Ben şimdi parmaklar ucunda yapıyorum, parmaklar ucunda yapıyorum. Sonra dedim ki bir de normal kalkıyorum, çömelip kalkıyorum. Bu şekilde yapıyorum parmaklarım ucunda. Kan dolaşımı çok önemli. Uçakta uzun yolculuklarda ölenler olabiliyor. Çünkü kan dolaşımı uzun süre 4, 8 saat, 10 saat kaldığı zaman bizim vücudumuzun hareket etmesi, kalbin hareket etmesi lazım. Daha doğrusu kan sirkülasyonu yoksa mutlu olmasın. Hem ayak kaslarımı geliştiriyorum hem de uçaktakilere tabii onlar herkes ayağa kalkıp ama eve gittiğiniz zaman siz de yapın, sözü değil, hareketli mesaj verdim. Herkes de alkışladı. Böyle bir video izlediniz.
Çok teşekkür ederiz Ali Bey. Sizlerle beraber biz de İspanya rüzgarını hissettik. Sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.